İleri düzey yerleştirme programı olarak da adlandırılan Advanced Placement AP programı Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan ve oradan tüm dünyaya yayılan, eğitimde mükemmeliyeti hedefleyen, güçlü, kapsamlı ve üst düzey çalışma disiplini gerektiren bir programdır. Amerika dışında 60'tan fazla ülkede AP programı uygulanmakta ve tanınmaktadır. Program, öğrencilere yurt dışı üniversitelere kabul aşamasında ve derslerden muaf olma konusunda avantajlar sağlarken, yurt içinde de Sabancı, Koç, Özyeğin gibi kimi vakıf üniversitelerinde lisedeyken aldıkları derslerden muaf olma ve kredi tamamlama olanağı sunmaktadır. Yanı sıra bu vakıf üniversitelerinden burs alma şansı da sunmaktadır. Advanced Placement AP programı lisemizde uygulanan eğitime uluslararası bir boyut kazandıracak, öğrencilerimize hedef koyma, hedeflerini gerçekleştirme süreçlerinde uluslararası müfredatlar aracılığıyla evrensel ölçekte düşünce ve bilim üretme olanakları sunacaktır. Her yıl okulumuz tarafından açılan dersler doğrultusunda belli akademik koşulları karşılayan öğrencilerimiz bu programdan faydalanabilecektir. Ayrıntılı bilgi için uluslararası ofisimize mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Dünya yükselene küçük.